Herkese merhabalar arkadaşlar. 37 günde tyt Matematik kampımızın bugün 9. günündeyiz ve bugün de 1. dereceden denklemler konusunu işleyeceğiz. İlk olarak 1. dereceden bir bilinmeyenli denklemler kısmına bakalım. Daha sonra iki bilinmeyenli denklemlere geçeceğiz. A, B elemanıdır reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere AX artı B eşittir 0 şeklindeki denklemlerdir diyoruz. A'nın sıfırdan farklı olmasının sebebi, şimdi buradaki bilinmeyenimiz mesela A ve B katsayılar, bilinmeyenimiz ise x. Eğer A değeri 0 olursa 0 çarpı x'ten burası 0 gelir ve x bilinmeyeni gider. Dolayısıyla da bu ifade denklem olmaz. O yüzden de kesinlikle A sıfırdan farklı olmalı ki AX artı B eşittir 0 şeklinde bir denklem oluşsun. Ve bu denklemi sağlayan x değerine biz denklemin kökü diyoruz. Denklemin köklerinin oluşturduğu kümeye ise çözüm kümesi ismi veriyoruz. Şimdi bu denklem mesela ax artı b eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini nasıl buluyoruz ona bakalım. Şöyle diyeceğiz, ax artı b eşittir 0 ifadesinde amacımız buradaki çözüm kümesini bulmaksa çözüm kümesinin içerisindeki kökleri bulmak. O yüzden de x'i yalnız bırakmamız lazım. B'yi karşı tarafa attık, ax eşittir eksi b. Her tarafı a'ya bölersek x değerimiz de buradan eksi b bölü a geldi. Çözüm kümesinde de artık bu kökümüzü yerine yazıyoruz. Yani eksi b bölü a'dan oluşan bir çözüm kümemiz oluştu. Şimdi örneklerimize bakalım. Olduğuna göre demiş x kaçtır? Şimdi bu ifadede yine x'i bulabilmemiz için şöyle düzenleme yapabiliriz. Payda eşitleyelim mesela. Burasını 2 ile, burasını 3 ile çarpalım. 2 ile çarptık 4x eksi 2 bölü 6. 3 ile çarptık 3x bölü 6 geldi. Eşittir 3. Paydalar eşit olduğuna göre payları toplayalım. 4x eksi 2 eksi bura çarptığımız zaman eksi 3x bölü 6 eşittir 3 geldi. 4x eksi 3x'ten burada x eksi 2 bölü 6 3'e eşitmiş. X'i bulmak için içler dışlar çarpımı yaparsak x eksi 2 eşittir 18. X değerimiz de buradan 20'ye eşit oldu. İkinci örneğimize baktığımız zaman denklemine göre demiş a değeri kaçtır? Yine bu ifadeleri düzenlememiz lazım. Mesela payı aynen bırakabilirim aslında. 2a eksi 1 bölü 2. Burada da yine aynı şekilde düzenleyebilmemiz için 2 ile a'yı çarpıp 1 çıkarttığımız zaman 2a eksi 1 bölü a geldi. Eşittir 4. Şimdi rasyonel sayılarda gördük zaten. Birinciyi bölme işlemi nasıl yapıyoruz? Birinciyi aynen yazıyoruz. 2a eksi 1 bölü 2. Paydayı ise ters çevirip çarpıyoruz. A bölü 2a eksi 1. Bu ifadeler aynısı olduğu için direkt sadeleşti. Geriye kalan değerimiz a bölü 2 ve bu da 4'e eşitti. O yüzden a bölü 2 4'e eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yaparsak a değerimiz 4 çarpı 2'den 8'e eşit oldu.
Diğer bir sorumuza bakalım. Olduğuna göre demiş x kaçtır? Şöyle a'yı burada hem burada x'i burada da a'yı dağıtalım. Buradan ax eksi a geldi. Burada da x'i dağıttığımız zaman ax artı x çarpı 1'den x geldi. Burada aynı şekilde a'yı dağıtıyorum. Buradan 2ax eksi a artı 4. Düzenlersek 2 tane ax eksi a artı x eşittir 2ax eksi a artı 4 geldi. Buradan eksi a'lar gitti. 2ax'ler de gitti. Karşılıklı olarak birbirlerini götürdüler. Ve buradan geriye sadece x değeri kaldı. Karşı tarafta da 4 ve bu şekilde x değerini bulmuş olduk. Diğer bir sorumuzda ise ifadesi birinci dereceden demiş. X değişkenine bağlı bir denklem olduğuna göre denklemin kökü nedir? Yani x değeri burada x'e bağlı, x değeri nedir diye soruyor. Ve bize şöyle bir ipucu vermiş. Birinci dereceden demiş. Biz normalde birinci derece olduğu zaman nasıl diyoruz? Ax artı b eşittir 0 şeklindeki denklemlerdi. X'in kuvveti 1 olacak birinci dereceden ve burada bir bilinmeyen denklemdi. Burada ise bize verilen ifadede. Şimdi normalde birinci dereceden olması için en fazla kuvvetinin 1 olması gerekirken burada x kareli bir ifade var. Yani aslında bu şekilde denklem ikinci dereceden bir denklem oluyor. Birinci dereceden olmasını istediği için de şöyle yapacağız. Buradaki x kareden kurtulmamız lazım. Bunu da şöyle sağlatabiliriz. Payda buradaki katsayısı eğer 0 olursa 0 çarpı x kareden burası direkt 0 gelir ve buradaki x kareli ifade kalmaz gider. O yüzden amacım ilk başta ne olacak? Bu a eksi 2 yani x karenin gitmesi için katsayıyı 0'a eşitleyeceğim ve buradan da a değerimiz 2 gelecek. Şimdi a yerine yazalım. Burası zaten 0 geldi gitti. Burada yerine yazdım. 3 artı 2'den burada 5x artı 7 eşittir 0. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklem haline geldi. Bu şekilde olduğunda demiş denklemin kökü nedir? Yani x değerini soruyor. 7'yi karşı tarafa aldım. 5x eşittir eksi 7. X değerimiz de eksi 7 bölü 5 oldu. Devam ediyorum. A bir gerçel sayıdır demiş. Buna göre denklemin kökü 2 olduğuna göre. Şimdi bu da ne demek? Kök dediğimiz ifade oradaki bilinmeyendi. Yani x değerinin, burada bilinmeyenimiz x. X değeri buradaki ifademiz x bir gerçel sayı bu arada. Şöyle bir pardon a bir gerçel sayı, buradaki sabit sayıdan bahsediyor. Ve buradaki bizden istediği de a değerini soruyor. X'i vermiş. X değeri 2 demiş. A bir gerçel sayı olacak. Aynen tamam, bir hata yok. Kökü dediği 2. X değeri x 2 olduğuna göre a bir tek bilinmeyen bir tane değerimiz kalıyor. A onu bulmamızı istemiş. O zaman bana denklemin kökünü verdiyse yani x değerini verdiyse yapacağım tek şey x'i yerine yazmak. 3 bölü buradan x yerine 2 yazdım. 2 artı a geldi. Eksi 2 bölü x yerine 2 yazdım. 2 eksi 3'ten burası eksi 1 oldu. 2 artı 1 bölü 2 artı 2'den 4 geldi. Şimdi bu kısmı aynen yazdım. 3 bölü 2 artı a.
2 bölü eksi 1'den burası eksi 2. Önde de bir eksisi var. Burası artı 2 geldi. Karşı tarafta da 2 artı 1 bölü 4. Burada da 2'ler gitti. Geriye kalanlar 3 bölü 2 artı a eşittir 1 bölü 4 oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak 12 eşittir 2 artı a. 2 de diğer tarafa aldım. A sayısı 10'a eşit oldu. Evet, bir sorumuz daha var yine. Denklemin kökü nedir demiş. X değerini sormuş. Şimdi mesela burada karşılıklı iki ifadeyi payda eşitlemeye kalkarsak eğer, mesela x artı 3'ü x artı 2 ile burasını x artı 3 ile çarpmaya kalkarsak işimiz biraz uzun sürer. O şekilde yapmaktansa mesela şunlar dikkatimizi çekiyor. X artı 3 burada da x artı 3 var. X artı 2 burada x artı 2 var. O zaman paydaları aynı olanları bir tarafa alalım. Mesela buradaki kısmın tamamını karşı tarafa alacağım. X artı 2'li olanı da bu tarafa alacağım. Bunu aynen yazıyorum. X eksi 1 bölü x artı 3. Buradaki ifadenin önünde eksisi var zaten. Bunu tamamen karşı tarafa attığım zaman artı olarak gelecek. X artı 7 bölü x artı 3 eşittir. Buradaki ifadeyi aynen yazdım. 2 bölü x artı 2. Eksi 1 bölü x artı 2'yi karşı tarafa aldım. Artı 1 bölü x artı 2 oldu. Şimdi burada paydalar eşit olduğu için direkt payları topluyorum. X eksi 1 artı x artı 7 bölü x artı 3. Burada da paydalar eşit. 2 artı 1 bölü x artı 2 geldi. Düzenlediğimiz zaman 2x artı 6 bölü x artı 3. Karşı tarafta da 3 bölü x artı 2 geldi. Şimdi burası 2x artı 6 dediğimiz ifade aslında direkt bunun iki katı. Yani ben buradaki 2x artı 6 yerine şöyle yazabilirim. 2 parantezine x artı 3 yazabilirim sonuçta. 2 parantezine aldım. Dolayısıyla bunlar sadeleştiği için eşitliğin sol tarafında sadece 2 kaldı. Burada da 3 bölü x artı 2. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2x artı 4 eşittir 3. Buradan 2x eşittir karşı tarafa aldım eksi 1. 2'ye böldüğümüz zaman da x değerimiz eksi 1 bölü 2 oldu. Yani denklemin kökünü yine bulmuş olduk. Şimdi birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerle ilgili 3 tane özelliğimiz var. 3 tane durum var aslında. Burada A değerimiz biz şöyle söylemiştik. A değeri sıfırdan farklı olması gerekiyordu ki normalde mesela x değerini oradaki kökünü bulabilelim. Denklem birinci dereceden bir denklem haline gelsin. Şimdi şartlardan bir tanesi şu. Zaten A sıfırdan farklı olmalı demiştik. A sıfırdan farklı ise denklem birinci dereceden bir denklemdir ve denklemin de kökünü buluyorduk. Birinci madde tamamen o. A sıfırdan farklıysa denklemi sağlayan bir x değeri vardır. Yani 4x eksi 2 eşittir 18 dediğimiz zaman buradan x değerini bulabilirim. Eksi 2'yi karşı tarafa aldık. 4x eşittir 20. 4'e böldüğümüz zaman da x değerini bulduk. A sıfırdan farklı olduğunda.
Eğer A da 0, B de 0 ise, şimdi AX artı B ifadesinde A da 0, B de 0 ise şöyle gelecek. A'ya 0 yazdım, 0 çarpı x'ten 0, B 0 eşittir 0. Yani 0 eşittir 0 eşitliği geldiği için bu ifade doğru bir eşitlik olduğu için çözüm kümesine biz sonsuz elemanlıdır diyoruz. Her zaman için, yani buradaki x değerini hiç kullanmadık. X'i her türlü 0 ile çarptığımız için burada a 0 olduğundan dolayı x ne olursa olsun bu eşitlik her zaman sağlanır diyoruz. O yüzden de x'in buradaki çözüm kümesi sonsuz elemanlı geliyor. Yani bu şekilde de gösterebiliriz. Çözüm kümesi reel sayılar olacak. Mesela burada baktığımız zaman şöyle yazalım. 5x artı 8 eşittir. Burada da 5x artı 5 artı 3'ten 8 geldi. 5x'i karşı tarafa gönderdim. 5x eksi 5x. 8 eksi 8 eşittir 0. 0 artı 0 eşittir 0. 0 eşittir 0 şeklinde de böyle bir denklemde karşımıza çıkabilir. Sonuç olarak buradaki ifade yine 0 eşittir 0 sağlandığı için bu denklemde de çözüm kümesi yine sonsuz elemanlı geldi. Bize genelde mesela çözüm kümesi buradaki soruda da var aslında. Sonsuz elemanlıysa ne yapmak gerekiyor diye soracaklar. Ve biz o zaman şunu yapacağız. X'in katsayısı, yani buradaki A sayısında B sayısında sıfıra eşit aldığımız zaman sonsuz elemanlı çıkacak. Üçüncü durumda ise A sıfıra eşit, B sıfırdan farklı ise. Yani mesela bu denkleme bakalım. A değeri sıfıra eşitse 0 çarpı x gelecek. Artı B sayısı ise sıfırdan farklı herhangi bir B sayısı olarak kalsın. Bu toplam sıfırmış. Şimdi 0 çarpı x 0. 0 artı b eşittir 0. Buradan sıfırdan farklı bir sayı olduğu için b sayısı sıfıra eşit geliyor. Ama biz b'yi sıfırdan farklı aldığımız için mesela buradaki b sayısı 2 olmuş olsun. Sıfırdan farklı olarak 2 aldığımızı düşünelim. 2'nin sıfıra eşit olması mümkün değil. O yüzden de bu tarz olan denklemlerde çözüm kümesi boş kümedir diyoruz ve bu şekilde de gösteriyoruz. Çünkü burada eşitlik sağlanmıyor. A0, B sıfırdan farklı ise hiçbir zaman bu eşitlik sağlanmaz. O yüzden de çözüm kümesi boş küme gelir. Mesela burayı da düzenleyelim. 7x eksi 5 eşittir 4x artı 3x'ten 7x artı 4. Karşı tarafa aldığımız zaman 7x eksi 7x eksi 5 eksi 4 eşittir 0. Burası zaten 0 geldi. Burada eksi 9 eşittir 0. Eksi 9 0'a eşit olamayacağına göre bu denklemin çözüm kümesi boş küme geldi diyeceğiz. Yine bu tarz sorularda yine bunun gibi sorular çıkacak ki zaten buradaki sorumuz o şekilde. Denkleminin çözüm kümesi boş küme ise demiş, A kaç olamaz? Şimdi bu ifadeyi önce ax artı b eşittir 0 şekline getirelim. Yani x'leri, sabitleri bir tarafa toplayalım. 8x eksi 3 artı a eksi bx artı 5 eşittir 0. 8x ile eksi bx'i topladığımız zaman x parantezinde 8 eksi bx Artı 5 eksi 3'ten 2, bir de artı a var, 0'a eşit. Şimdi bu denklemin çözüm kümesinin boş küme olabilmesi için şöyle demiştik. Ax artı b ifadesinde a 0, b de 0'dan farklı olduğunda demiştik. Dolayısıyla x'in katsayısını 0 yapacağım demektir. X'in katsayısı 8 eksi b'yi 0 yapacağım ve buradan da b sayısını 8 olarak bulduk. Daha sonra burasının da eğer bize b'yi sorsaydı, ki burada b'yi sormamış ama b'yi sorsaydı cevap 8 olacaktı. Daha sonra buradaki sabit olan kısmın da sıfırdan farklı olması gerekiyor. Buna göre a kaç olamaz? Yani buradaki ifademiz a artı 2 eğer 0 olsaydı 0 eşittir 0 gelirdi ve çözüm kümesi sonsuz elemanlı olurdu. Boş küme dediği için buradaki sabit olan kısmın sıfırdan farklı olması lazım. 2'yi karşı tarafa attığım zaman da a değeri kesinlikle eksi 2'den farklı olmalı. Dolayısıyla a değeri eksi 2 olamaz diyoruz. Diğer örneğimizde ise sonsuz elemanlı ise demiş ve burada da şöyle söylemiştik. Ax artı b eşittir 0'da a da 0, b de 0 olduğunda çözüm kümesi sonsuz elemanlı, çünkü 0 eşittir 0 eşitliği sağlanıyor. Zaten düzenli bir şekilde vermiş. O zaman direkt x'in katsayısı 0, sabit kısım yine 0 olacak. A artı 2b eksi 5 0 eşit. 5'i karşı tarafa alacağım. A artı 2b eşittir 5 geldi. Burada da b eksi 9 0 eşit olacak ve b sayısını buradan direkt 9 bulduk. 9'u burada yerine yazarak a'yı bulalım. A artı 9 çarpı 2'den 18 eşittir 5. A sayısı da eksi 13. A ile B'nin toplamını istiyor. Eksi 13 artı 9'dan cevabımız eksi 4 oldu. Şimdi de birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlere geldik. Hemen bunların nasıl denklemler olduklarına bakalım. A, B, C, D, E, F reel sayıların elemanı olmak üzere AX artı BY artı C eşittir 0. Burada yine birinci dereceden bu denklemlerimiz kuvvetleri 1 gelecek. İki tane bilinmeyenimiz var. X ve Y olacak şekilde iki tane bilinmeyen ifademiz var. AX artı BY artı C eşittir 0 ya da DX artı EY artı F ifadesine biz birinci dereceden, bunlar birinci dereceden aslında iki bilinmeyenli denklemler. Bu şekilde iki tane birinci dereceden denklemimiz varsa biz bunlara da iki bilinmeyenli denklem sistemi diyoruz ve genelde zaten denklem sistemi üzerinden bize sorular sorulacaklar. Çünkü iki tane bilinmeyenimiz varsa biz buradaki değerleri x ve y değerlerini iki denklemle bulabiliyoruz. Tek bir bilinmeyen olduğunda tek bir denklemle bulabiliyorduk. Ama bu şekilde iki bilinmeyenli denklem olduğu zaman iki tane denklem vermeli ki denklem sisteminden biz x, y değerlerini bulabilelim. Ve denklem sisteminde zaten çözüm kümesi x, y ikilisinden oluşacak. Normalde bir bilinmeyenlerde sadece bir tane x değerini buluyorduk. Şimdi ise x, y ikililerini bulacağız. Hemen örneğine bakalım. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz demiş. Önce şöyle diyelim, bu ifadeleri mesela Daha öncekilerde de mesela bir bilinmeyenlerde de buradaki ifadeyi karşı tarafa atıyorduk ve oradaki x değerini çekmeye çalışıyorduk. Eksi 2 ve eksi 14'ü karşı tarafa alırsam 2x eksi 3y eşittir 2 olacak. Burada da 3x artı y eşittir 14 değeri gelecek. Şimdi elimizde iki bilinmeyenli iki tane denklem var. Yani bir denklem sistemimiz var. Biz bunları en pratik olarak yok etme metoduyla x, y değerlerini bulabiliyorduk. Yani şöyle diyeceğim, yok etme metodunda ister x'in ister de y'nin katsayısını birini negatif birini pozitif olacak şekilde yapacağız ki taraf tarafa topladığım zaman en azından y'lerden veya x'lerden kurtulabileyim. Mesela eksi 3y var, herhangi birini fark etmez. Eksi 3y var, burada y var. Ben bu eşitliğin tamamını 3 ile çarparsam eğer, birincisini aynen yazıyorum. 2x eksi 3y eşittir 2. Bunu da 3 ile çarparak yazacağım. 9x artı 3y eşittir. Buradan da 42 geldi. Taraf tarafa topladığım zaman eksi 3y ile artı 3y birbirlerini nötrledi. 0 geldi. Topladığımız zaman buradan 11x, burada da topladık 44 geldi. 11'e böldüğümüz zaman da x değerimizi 4 bulduk. Şimdi x değerimiz 4 olduktan sonra, yani herhangi birini bulduktan sonra denklemde x dediğimiz yere 4 yazacağız ve diğer ifadeyi bulacağız. İki denklemden herhangi birini de kullanabiliriz. Mesela ben ilk denklemi kullanmak istiyorum. Şöyle diyeceğim. 2 çarpı x yerine 4 yazdım. Eksi 3y eşittir 2. Buradan 8 eksi 3y eşittir 2 geldi. 2'yi buraya alalım. Eksi 3y'yi karşı tarafa alalım. 6 eşittir 3y. 3'e böldüğümüz zaman da y değerimiz 2 geldi. X'i de bulduk, y'yi de bulduk. O zaman x, y ikilimiz 4,2 oldu. Şimdi iki bilinmeyenli denklemlerle ilgili de yine 3 tane burada durum var. Onları inceleyeceğiz. Yine sonsuz elemanlı boş küme tarzında. Bu sefer iki tane denklemi, yani denklem sistemini inceleyeceğiz. Bize bu şekilde bir denklem sistemi vermiş. Şöyle diyoruz. Buradaki x'lerin katsayıları, y'lerin katsayıları ve sabitlerle işlem yapacağız aslında. Eğer x'lerin katsayıları, yani a bölü d'nin oranı, y'lerin katsayıları, b, y, buradaki b ve e'nin oranı, aynı şekilde sabitler yani c ve f'nin oranı eğer her biri birbirlerine eşit ise, aynı biraz öncekinde 0 eşit 0 olduğunda sonsuz elemanlı nasıl diyorsak, bunların da hepsi birbirine eşit ise denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır diyeceğiz ve çözüm kümesi de reel sayılar gelecek. Ve bu durum mesela doğrularla düşünecek olursak iki doğru birbirine çakışıktır demiş. Şimdi sonsuz elemanlı ise mesela bu bir doğru denklemi. Sonsuz elemanlı çözüm kümesinin bütün elemanları burada ortak olduğuna göre o zaman diğer denklem de bunun üzerinde olacak. Yani D1 doğrusuyla D2 doğrusu üst üste geldiği için direkt iki doğru birbirlerine çakışık olacak. Sorularda şöyle bir şey de sorabilir. İki doğru birbirine çakışık ise işte bu sabit sorularla ilgili, değerlerle ilgili bir şeyler sorabilir bize. Biz birbirine çakışıksa üst üste gelecek. Yani bütün elemanları ortak. Dolayısıyla çözüm kümesi reel sayılar, yani sonsuz elemanlıdır yorumunu yapacağız.
Eğer bu oranlardan C bölü F yani sabitlerin oranı buradaki orandan farklı ise bu sefer de denklemin çözüm kümesi boş kümedir diyeceğiz ve bu şekilde göstereceğiz. Çözüm kümesinin iki tane doğrunun çözüm kümesinin boş küme olabilmesi için bu iki doğrunun birbirine paralel olması lazım ki D1 ve D2 birbirine paralel olması lazım ki sonsuza kadar hiçbir yerde kesişmesinler. Hiçbir yerde ortak noktaları olmasın ve çözüm kümeleri de boş küme olsun diyeceğiz. Yine aynı şekilde bu şekilde doğru yorumunu da yapmamız lazım. Eğer A bölü D ve B bölü E yani x'lerin katsayıları ve y'lerin katsayılarının oranı da birbirlerinden farklı ise burada da denklemin çözüm kümesi tek elemanlıdır diyeceğiz. Tek elemanlı olabilmesi için de iki doğrunun birbirleriyle tek bir noktada kesişiyor olması lazım. D1 doğrusu ve D2 doğrusu eğer tek bir noktada kesişiyorsa çözüm kümesi tek elemanlıdır diyeceğiz ve buradaki oranlar birbirlerinden farklı olmak zorunda. Şimdi örneklerine bakalım bunların. İlk örneğimizde bize diyor ki denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilisi olmadığına göre. Yani bu ne demek? Çözüm kümesi boş küme olduğuna göre demek istiyor. Böyle bir ikili yokmuş. Çözüm kümesi boş küme ise biz şunu söylemiştik. X'lerin katsayıları, burada x'in katsayısı 1, 1 bölü b. X'lerin katsayılarının oranı buradaki y'lerin katsayılarının oranına eşit oluyordu. Yani b eksi 2 bölü 3'e eşit olacak. Ama sabitlerin oranından farklı olması lazım. Yani 4 bölü 12'den farklı olacakmış. Şimdi bu farklıysa o zaman biz bu eşit olanları kullanacağız. Yani buradaki orantıyı kullanacağım. Şöyle diyelim 1 bölü b eşittir b eksi 2 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yaparak buradaki b sayısını bulmaya çalışalım. Buradan 3b eşittir b kare eksi 2b geldi. Buradan karşı tarafa, pardon burası 3 geldi. 3 ile 1'i çarptık. Burası 3. 3'ü karşı tarafa aldığım zaman b kare eksi 2b eksi 3 eşittir 0. Denklem burada şöyle yapalım. Çözüm kümemiz için eksi 3'e artı 1 şeklinde yazarsak eksi 3 ile 1'i çarptık. Çarpımları eksi 3. Toplamları ise b'nin katsayısını verecekti ve denklemimizi şöyle çarpanlarına ayırıyorduk. B eksi 3, b artı 1 eşittir 0. Burası eğer 0 ise çarpım 0 olur. B eksi 3'ü 0 yapan b değeri 3. B artı 1'i 0 yaptığımız zaman yine çarpım 0 olur. B artı 1'i 0 yapan b değerimiz de eksi 1. Şu an b değeri 3 de olabilir, eksi 1 de olabilir. Bakalım şimdi burada bir şart daha var. Bunlar da farklı olacaktı. B'yi mesela 3 yazarsak eğer, şimdi bunu da sadeleştirdiğimiz zaman bu arada 1 bölü 3. Yani bu oranlar 1 bölü 3 oranından kesinlikle farklı olmalıymış. Mesela ben B'ye 3 yazarsam 1 bölü 3 gelecek ama 1 bölü 3'ten farklı olmalıydı. Dolayısıyla 3 yazamam. Eksi 1 yazarsam 1 bölü eksi 1 sonuçta gelir. Ya da buraya eksi 1 yazdığım zaman eksi 3 bölü 3 eksi 1. Bu ikisi de cevabı eksi 1 geliyor. Bunlar birbirine eşit ama bunlar 1 bölü 3 oranından farklı. Yani tam istediğimiz gibi oluyor. Dolayısıyla B değerimiz eksi 1 geldi. Bizden de zaten B'nin değerini istemişti.
Diğer sorumuzda ise denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır demiş. Sonsuz elemanlı dediğinde hemen aklımıza 0 eşittir 0 gibi gelecek. Birinci dereceden olduğundaki gibi. Burada bir bilinmeyenli olanlarda direkt 0 eşittir 0 diyorduk. Yani her yerde eşitlik sağlanacak demektir sonsuz elemanlı olduğunda. O zaman x'lerin katsayıları da b bölü 4. Aynı şekilde 5 bölü y'nin katsayısı eksi 10. Eksi 4 bölü c oranı her biri birbirlerine eşit olacak. İkili ikili bunları bulmaya çalışabiliriz. Mesela burada ortadakinde direkt değerleri belli. 5'i eksi 10'a böldüğümüz zaman aslında oran direkt eksi 1 bölü 2 olacak demektir. Hepsi eksi 1 bölü 2 eşit olmalı. O zaman eksi 4 bölü c'de c 8 olmalı ki eksi 4 bölü 8'den oran eksi 1 bölü 2 olsun. Aynı şekilde b bölü 4'te b değeri o zaman eksi 2 olmalı ki eksi 2 bölü 4 değeri yine eksi 1 bölü 2'ye eşit. Bu şekilde her biri birbirine eşit olacak şekilde b ve c değerlerini bulduk. Buradan b'nin eksi 2, buradan da c'nin 8 olduğunu bulmuş olduk. Çarpımlarını istemiş. B çarpı c değeri şöyle diyelim 8 çarpı eksi 2'den eksi 16 değeri geldi. Diğer bir sorumuzda ise denklem sistemini sağlayan y değeri kaçtır demiş. Burada direkt y değerini şöyle bulmamız lazım. Mesela burada 3 tane bilinmeyen vermiş hatta. Ama şöyle diyebiliriz, yine yok etme metodunu kullanabiliriz burada. Y değerini istiyorsak x'i ve z'yi yok etmeye çalışacağız o zaman. Şöyle desek mesela x artı z, 3x artı 3z. Direkt 3 katları. Ben bu ifadeyi birinci denklemi eksi 3 ile çarparsam eğer şöyle gelecek. Eksi 3x. Amacımız sadece y'yi bırakmak. Eksi 3x eksi 9y eksi 3z eşittir eksi 42. İkinci aynen yazıyorum. 3x eksi y artı 3z eşittir 22. Taraf tarafa topladığımız zaman eksi 3x ile 3x gitti. Eksi 3z ile artı 3z de gitti. Geriye tam istediğimiz gibi y'ler kaldı. Topladık eksi 10z eşittir. Burada da topladığımız zaman eksi buradan da 42 artı 22'den eksi 20 geldi. Her tarafı eksi 10'a böldüğümüz zaman z değerimiz de 2'ye, pardon z değeri değil buradaki y değeri eksi 10y demiştik. Şurada hatalı yazmışız. Eksi 10y değeri eksi 20'ye eşitse şöyle yazalım. Y değeri 2'ye eşit oldu. Evet, geldik son sorumuza şimdi. Olduğuna göre demiş z hangi sayısal değeri alamaz? Şimdi bu oran sıfıra eşit ise biz şu kesirlerle ilgili şöyle bir ifade söylemiştik yine rasyonel sayılarda. 0 bölü sayı olduğunda cevap sıfırdır. Sayı bölü 0 olduğunda ise tanımsızdır. Dolayısıyla bu ifadenin sıfıra eşit olabilmesi için o zaman pay kesinlikle sıfır olmalı. Başka hiçbir şekilde bunun cevabını sıfır yapamayız çünkü. Sadeleştirmeyle sıfır elde edemeyiz biliyorsunuz. Pay kesinlikle sıfır olmalı. Payda da sıfırdan farklı olmalı. 0 bölü 0 gelirse de yine aynı şekilde belirsizlik geliyor çünkü.
2x eksi y kesinlikle şöyle yazalım 0 eşit olmalı. X eksi z de 0'dan farklı olmalı. Onu da yazalım. X eksi z 0'dan farklı olmalı. Hatta z'yi karşı tarafa alırsam x değeri kesinlikle z'den farklı olmalı. Şimdi 2x eksi y 0'a eşit. Elimizde bu var. Burada da bir denklem daha vermiş. Şöyle yapsak eksi y'yi karşı tarafa alsak 2x eşittir y geliyor. Ben buradaki ifadede y değeri yerine 2x yazabilirim. Şöyle diyelim 3x'i aynen yazdım. Artı 2 çarpı y yerine 2x yazıyorum. Eşittir 63 geldi. 4x artı 3x'ten 7x eşittir 63. 7'ye böldüğümüz zaman da x değerimiz de buradan 9 oldu. Şimdi x 9 ise bize diyor ki z hangi değeri alamaz? X ile z birbirinden farklı olduğuna göre x 9 olduğuna göre o zaman z değeri kesinlikle 9 değerini alamaz diyoruz. Ve cevabımız da 9 geliyor. Evet, şimdi de ödev sorumuza bakalım. Evet, ödev sorumuzda da x değişkenine bağlı demiş, bir denklem vermiş. Buna göre ifadeler veriliyor ve bu ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Evet, sorunun cevabını arkadaşlar yorumlarda bekliyorum sizlerden. Ve cevap ve çözümünü de Instagram hesabımdan benimle paylaşabilirsiniz. Bana mesaj atabilirsiniz oradan. Ben zaten sorunun çözümünü biliyorsunuz Instagram hesabımda story olarak yani hikayelerimde atıyorum arkadaşlar. Ve o hikayeleri de profilimde onların hepsini sabitliyorum. 37 günde tyt matematik şeklinde bir sabitlediğim kısım var arkadaşlar. Orada profilime girdiğiniz zaman zaten göreceksiniz. Eğer kampı geriden takip edenler varsa yine aynı şekilde oradaki ödev sorularının çözümleri orada kalacak. Yine geriden gelenler de oradan takip edebilir arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda yani birinci dereceden denklemleri bugün gördük. Birinci dereceden eşitsizlikler videosunda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kampımızın yarın 10. gününe geleceğiz artık ve yavaş yavaş ortalarına doğru yaklaşıyoruz aslında. Evet, bir sonraki günde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve olabildiğince bol bol örnek çözün, soru çözün arkadaşlar. Ve diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.